Geldiniz efendim. Şöyle döner misiniz lütfen?
Hoş geldiniz Dilaver Bey.
Hoş bulduk.
Ziyaret sebebiniz?
Sanayici meslektaşlarımla tanışıp Avrupa'ya yönelik yatırımlar yapmak istiyorum. Özellikle tekstil dalında.
Bu yatırımların hacmi konusunda bir bilgi verebilecek misiniz?
Katr, katr, katr milyon dolar.
Hükümetin ekonomik politikasını nasıl görüyorsunuz?
İyi görüyorum, gelişim var. Her gelişimin de bir gidişimi olacaktır tabii.
Enteresan. Biraz açıklar mısınız bunu?
Müsaadenizle, kendisi yol yorgunu. İleride basın toplantısında her şeyi anlatacak size. Hı hı.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
Güle güle.
Nereye?
Otele efendim.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz ağam.
Ağam değil, Dilaver Bey.
Valizleri alıver.
Buyurun yol göstereyim efendim. Dilaver Bey rica edeceğim.
Bir türlü çıkamıyorum, itmeyiniz lütfen.
İtmeyiniz lütfen.
İtmeyiniz lütfen.
İtmeyiniz lütfen. Dolap beygiri gibi dönmeye başladık, itmesene lan!
Dilaver Bey. İtmesene lan!
İtmesene lan!
İtmesene lan! Bu gidişle otele giremeyeceğiz galiba. Bir türlü tutturamıyorum. Ali bir şeyler yap.
Hadi hop!
Aa, oh be! <laughs> Bak bu kapıdan girme dersini öğretmedin, etrafa rezil olduk.
Hiçbir mahsuru yok efendim. Sizin ne kadar şakacı olduğunuzu herkese anlatmıştım. Hı hı.
Şakacıyım değil mi?
Hı.
Bir daha döneyim mi? Hadi çocuklar.
Yok. Kafi efendim. Şöyle buyurun.
Dilaver Bey hoş geldiniz. Umarım otelimizi beğenirsiniz.
Vallahi şu dönme dolap taklidi kapı olmasa şimdilik idare eder. <laughs>
Buyurun efendim, yeriniz hazır. Kral Dairesi. 10. kat, 1001 numara.
Güzel. Binbir gece masalları gibi.
Buyurun efendim.
Hı?
Yok hayır.
Niye?
Asansöre.
Ha. <laughs> Nasıldım Ali?
Bir harikaydınız. Bundan iyisi düşünülemez.
Şimdi ne yapıyoruz?
Yarın otelde bir kokteyl düzenledim. Sizler ortalıkta görünmeyeceksiniz. Peki beyim. Bütün kalburüstü fabrikatörlere davetiye yolladım. Özellikle Kadir Bey'e.
Peki Peri, o da gelecek mi?
Tabii, onu da davet ettim. Gelmemesine imkan yok.
Güzel. Gelsin de görsün bakalım görgüsüz ayı nasıl olurmuş. Değil mi Kahya?
He ağam.
Yani ben ayı mıyım?
Ya, unutun artık o lafı. Şu anda dünyanın en zengin, en büyük iş adamlarından birisiniz.
Öyleyim değil mi?
Tabii.
Yani bu ayı olmama engel mi?
<laughs> Estağfurullah.
Kadir Bey'in fabrikası ne alemde?
Tetkik ettim. Numan ismindeki müdürü sahtekarın teki. Öbür ortaklarla işbirliği yaparak fabrikayı elinden almaya çalışıyor.
O zaman biz de Numan'ı satın alıp diğer ortakları saf dışı bırakırız.
Hı hı, güzel. Kadir Bey'le ortak olunca Peri'yi sık sık görme imkanınız doğar.
İyi akıl ettim değil mi? <laughs> Peki Peri ne alemde?
Sizinle olan evliliğini herkesten saklıyor. Geziyor, tozuyor, gününü gün ediyor.
Onun bacaklarını kırarım. Allah Allah! Resmen benimle evli değil mi bu karı ya?
Aa, lütfen karı ve yahu kelimelerini kullanmayın bir daha.
Niye? Yabancı kelime mi?
Hayır, ama çok banal kelimeler. Size hiç yakışmıyor. Değil mi?
Yakışmıyor.
Hı hı.
Yakışmıyor.
Yakışmıyor ya.
Evet, çok kaka kelimeler. Ulan siz ne zaman adam oldunuz, bana kibarlık öğretiyorsunuz he?
Kızma ağam.
Ağam, ne haddimize?
Affet ağam.
Lütfen, lütfen nezaketi hiçbir zaman unutmayalım.
Peki, o zaman derdimizi kibarca anlatalım. O hanımefendiler nasıl gezerlerlermiş, nasıl tozarlarlarmış, bendenizle evli değillerlermişmişmiş, hı?
<laughs> Sizinle değil, Şaban Ağa ile evli. Şimdi siz Dilaver Bey'siniz.
Evet, Dilaver Bey'im. Genellikle edindiğim intiba, çağ dışı bir teknikle üretim yapılmakta.
Evet efendim. İsabet buyurursunuz beyefendiciğim.
Bu da malın kalitesini standart ölçülerin altına düşürmekte.
Evet beyefendiciğim, evet.
Oysa ham maddenin bol olduğu ülkemiz, tekstilde dünya pazarlarını çok rahat zorlayabilir.
Takdir sizindir beyefendiciğim.
Yatırım yapmakta kararlı mısınız efendim?
Evet, şimdilik araştırma devresindeyim.
Dünyanın en zengin 10 adamından biriymiş.
Çok kibar adam, bayıldım.
Burnu havalarda, hiçbir kadına baktığı yok. Görmüyor musunuz ayol?
Duyduğuma göre bekarmış.
Öyle mi? Bakalım talih kuşu kimin başına konacak?
Hoş geldiniz Kadir Bey, buyurun.
Teşekkür ederim. Oo, bütün sanayicilerimiz burada.
Hı hı.
Kızım Peri, genel müdürüm Numan Bey.
Memnun oldum. Memnun oldum. Size bir sır vereyim mi Kadir Bey? Dilaver Bey özellikle sizin fabrikanızla ilgilendiler.
Aman ne diyorsunuz? Bu çok sevindirici bir haber.
Hı hı. İçeri buyurun, sizleri tanıştırayım. Buyurun.
Basında çıkan haberlere göre çok iyi kayak yapıyormuşsunuz.
Evet, iyi kayarım.
Ata da iyi biniyormuşsunuz.
Ata da binerim ama eşeği tercih ederim.
Çok şakacısınız. <laughs>
Dilaver Bey.
Evet.
Kadir Bey geldiler.
Pardon.
Olamaz.
Aman Allah! Şaban Ağa'ya ne kadar da benziyor.
O baba, tıpatıp aynısı.
Tanıştırayım. Ünlü iş adamlarımızdan Kadir Bey.
Evet, isminizi duymuştum. Hoş geldiniz Kadir Bey, memnun oldum.
Şeref duydum efendim. Karım biraz rahatsız, gelemedi.
Ya.
Özür dilerim. Kızımı getirdim, Peri'yi.
Buyurun masaya, bir şeyler yiyelim. Oğlum, ne içersiniz?
Teşekkür ederim. Mersi.
Şaşırmış gibi bir haliniz var.
İyi tanıdığım birine o kadar çok benziyorsunuz ki.
İnsanlar çift yaratılmıştır Perihan Hanım. Ama siz, bir eşi daha olmayan nadide bir çiçeksiniz.
İltifatlarınıza çok teşekkür ederim. Ama o kadar şaşırdım ki beni affedin. Hala bu benzerliğin etkisi altındayım.
Aa, sizi bu kadar etkileyen kişiyi kıskandım doğrusu. Tanımayı çok isterdim.
Oh, hayır hayır, o bir yıl önceydi.
Bir yıl önce mi? Bir yıl önce biz neredeydik Ali?
Saint-Tropez'deydik efendim.
Ah,
Kayak yapıyordunuz. Yılbaşına doğru da Monte Carlo'ya geçtik.
ah, evet evet hatırladım. Ama oralarda karşılaşmış olamayız. Çünkü güzelliğiniz o kadar etkileyici ki unutmam olanaksız.
Teşekkür ederim.
Güzelliğinizin şerefine içmeme izin verir misiniz?
İltifatlarınızla beni şımartıyorsunuz Dilaver Bey.
<clears throat> Fabrikanızda ilgileniyorum Kadir Bey.
Buna çok sevindim efendim.
Ne güzel gözleriniz var Peri Hanım.
Çok naziksiniz.
Evet, genel müdürüm Ali Bey'le sizin müdürünüz bir fizibilite raporu hazırlasınlar. Anlaşırsak gereken bütün yatırımları yapmaya hazırım.
Bizi ihya edersiniz beyefendi.
Bu acele kararıma biraz da kızınızın güzelliği neden oldu desem kabalık etmiş olur muyum acaba?
Aman efendim, estağfurullah.
Kızınızla baş başa bir akşam yemeğine çıkabilir miyim?
Hay hay efendim. Kızım.
Tabii, neden olmasın?
Yarın gece.
Hı hı.
Hı hı.